Esenlikler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda Transformers Revenge of the Fallen'ın yepyeni bir bölümü, uzun bir bölümüyle karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir, umarım sınavlarınız iyi gidiyordur. Benim yani ortalama diyelim, geçelim. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde biliyorsunuz Breakdown'la oynamıştık. Şimdi ise East Coast Industrial Zone'da takılacağız. Decepticonları halledeceğiz. Bakalım bize kimi verecekler. Sam Witwicky has been kidnapped by the Decepticons. To locate Sam, destroy the Decepticons who have invaded his college town demiş. Sam'i kaçırmışlar arkadaşlar kısaca. <laughs> Sam'in yerini bulmak için Decepticonları yok et diyor. Klasik görevlerden bir tanesi. Bumblebee'yi verdi bize. Bumblebee'yi severiz. Güzel bir karakter. Optimus'u falan açamıyoruz. Bumblebee iyidir. Bumblebee ile oynamaya devam edelim bakalım. Evet, Megatron biliyorsunuz önceki bölümde uyandı.
Megatron has resurfaced. He and his minions have kidnapped Sam from his college.
For what purpose?
Üniversiteden onları
How can the boy help them?
This is not the time to ask.
kaçırdılar diyorlar.
We must find Sam. Only after he is safe will we concern ourselves with Megatron's motives.
Evet, herkes bir yerleri arıyor Sam Witwicky'yi kurtarmak için. Bu arada yani Transformers Revenge of the Fallen'ın bölüm dizaynları o kadar kötü ki. O kadar kötü ki. Umarım ilerlerde düzelir yani. Çünkü her bölümde böyle Industrial Zone, yani sanayi bölgesini seçiyorlar abi bir tane.
The Decepticons are everywhere. Get rid of them. We're in a hurry.
Ve orada Decepticon alıyorsunuz. Bu kadar yani. Bir önceki bölüm farklıydı anasını satayım.
So much for you all.
Lan nasıl çıkıyorduk lan? Ha şöyle, okey. Bunu da hallettik. Aşağıdakileri halledelim. Bu arada arkadaşlar Need for Speed serisine başlamak istiyorum. Underground 2'ye özellikle. Underground 2'den sonra, bu arada overheat olmuşuz. Görmedim ben onu. Underground 2'den sonra da Most Wanted'ı oynamak istiyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Need for Speed serisi ister miydiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu ne? Oo. Bak sen şunlara. Bir tane de helikopter geldi. Gelsin bakalım, sıkıntı yok. Ben tabii havada kaldım. Tamam. Boom. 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 Lan ölün artık. Hiç güçlü değil ha Bumblebee'nin silahları.
Amazing.
I need outstanding.
Bu arada arkadaşlar <clears throat> eğer ki ben yapabilirsem önce, tabii ben yapamadığım için şu an, ama yaparım diye düşünüyorum. Benim elimden her iş geliyor biliyorsunuz. <laughs> Revenge of the Fallen'ın multiplayer'ını yapabilirsem belki yayınlarda falan beraber turnuva şeklinde bir şeyler yapabiliriz. Güzel olabilir. Biliyorsunuz Revenge of the Fallen'ın multiplayer'ı var. Hatta aslında multiplayer için dizayn edilmiş bir oyun zaten. Yani bunu görevlerinden de belli ediyor. Bildiğiniz hani şey gibi, Warzone gibi yani buralar. Ay yanlış şeye bastım ya. Neyse. Onu da yapabilirsem belki videosunu falan yaparım. Hiç bilmiyorum. Dediğim gibi YouTube ihtar atmazsa kurtarabilirsek yani ihtar atmam olayı. Bir de arkadaşlar sürekli şey soruyorsunuz bana. Ya bu oyun nasıl yükleniyor? Ya bu oyun şöyle nasıl yükleniyor? Ben de oynamak istiyorum falan. Ben de herkesin oynamasını isterim tabii ki. Ama şöyle bir şey var. YouTube'un belli kuralları var. Ya ben bunu artık kaç milyonuncu kez açıkladım bilmiyorum ama. Şimdi kimseyi de şey bırakmak istemiyorum. Zan altına bırakmak istemiyorum. Ama arkadaşlar şimdi yani ben orada bir video çekmişim 30-35 dakikalık. Sonrasında abi nasıl indirdin? Bize de söyle, ben de oynamak istiyorum falan filan deyince olmuyor. Yani emin olun gösterebilsem zaten gösterirdim ben size. Sıkıntı gösterememekte. Benim de şimdi Discord sunucusunu ben affedersiniz torrent sitesi gibi yapmak istemiyorum. Yani her oyunun linkini vereyim. Yok Revenge of the Fallen şöyle, yok Transformers the Game böyle, yok işte bilmem ne oyunu şöyle falan. Şimdi böyle bir şey mi yapayım arkadaşlar yani? Discord sunucusu yapamam. O yüzden de hani bana oyunlar nasıl indiriliyor arkadaşım falan filan diye sormazsanız ben de mutlu olurum. Zaten hani elimden ne geliyorsa yapıyorum. Eğer ki yapabileceğim bir şeyse, yani yayınlayabileceğim, anlatabileceğim bir şeyse de zaten anlatıp söylüyorum. Bilenler biliyor zaten.
We're downloading telemetry from the Decepticons you defeat.
Öbür türlü çünkü ben de zor durumda kalıyorum. Bu sefer kendimi kötü hissediyorum ve gözünüzde de kötü olmak istemem. Aa bu adam işte bizi umursamıyor da adama bir şey soruyoruz bakmıyor da bilmem ne falan. Çünkü artık yani milyon kere geliyor, anlatabiliyor muyum? Hani bu şeyden falan değil. Abonesi arttı, götü kalktı falan, öyle bir durum yok. Ki götümün kalkacağı bir aboneye de sahip değilim bence şu an. Her şeyin aksine. Hani öyle bir durum yok. Haberiniz olsun. Ben sadece aynı şeyleri sürekli sürekli söylemek istemiyorum artık.
Levels are dangerously high.
Wow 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 wow, hey hey. Ölüyorum. İlk kez bu kadar yaklaştım ölüme bu arada. Biraz canım yükselsin ha. Oha fullendi lan. Ne alaka? Tamam. İşimize gelir de yani. Şu etrafın yıkılabilmesi tek artı galiba. Onun dışında bir artısı yok bu oyunun çok. Geber lan. Ha, şunu da vuralım. Okey. Allah. Yavaş lan. Oğlum nereye gidiyorsun?
Nereye gitti o roketler? Lan oğlum. Hay Allah kahretsin seni. Ya kaçma be birader be. Ne lanet bir AI'ın var senin.
I see Decepticon, I attack a Decepticon.
Sen de bir öl kanka be. Gel buraya gel. Ağzını kırdım seni.
Gotta be
Boom. Ya öl ya sen de. Bir gıdım canı kaldı hala ölmüyor. Buna overdrive açsam mı? Açtım gitti ya.
Decepticon.
Ağzını burnunu kırdım senin. Gel buraya gel. Nereye kaçacaksın?
We triangulated Sam's location. Every enemy you take down helps.
E bu kadar. Açacağım zamana sokayım. Açacağım zamana sokayım gerçekten. Niye açtım ki? Of. <clears throat> Burası Forest Battle'ın olduğu yere benziyor bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Sanki şuradan bir yerden Optimus çıkacakmış da kurtaracakmış gibi. Şunu bu arada kıralım. Hı. Şunu hallet. Ağzını kırdım. E ben sen overload atmadım. Ay overload atmadım mı az önce? Neyse. Ay Allah kahretsin. Oğlum bu ağzıma sıçıyor benim ama ya. Üf. Geliyor. Git istemiyorum. La git. Bak yine aynı şeyi yaptı. Senin ağzına sıçarım bak çocuk.
Decepticon spotted. I'm on it.
Tamam onu hallettik. Onu da roket atalım sürekli de ölsün. Lan öl. Oğlum ölsene lan. Bak kaçıyor bir de. Hı.
Look out, they're taking far too much damage.
Biliyorum Ratchet. O kadar hasar aldım biliyorum ben de. Ama ne yapayım? Bitmiyorlar. Gelen gelene yani. Birisi de yardım etmiyor ki. Gariban robotus işte anasını satayım.
Wipe the floor with these Decepticons.
Ya git istemiyorum.
Who else wants
Hadi oğlum hadi. Geber lan geber. Ağzını kırdım. Tamam oldu. Oh be. Şöyle şu helikopter şeylerini de halledelim.
Exception?
Eyvallah Optimus'cum. Tamam.
Sam's being held in an abandoned foundry nearby. Your map has the location.
Kardeşim 2 saattir. Heh. Ay. Tamam. Hani?
Is that really you, V? V, you gotta get me out of here.
Güzel çıktı. Aa o adam seslendirmiş. Güzel. Gel bakalım. Hadi gidiyoruz.
Get the boy to the extraction point. Hurry.
Dur. Bekle az. Heh. Şimdi basma zamanı. Let's go.
Oh be lan, ne lanet bir bölümdü arkadaş. Ağzıma sıçtı o tank gibi olan şey. Nerede? Ha şurası. Burada helikopter pistinin affedersiniz ne işi var ya?
There's another one. You said helicopter right there? That's Grindor.
Eyvah, boss geldi. Naneyi yedik işte şimdi. Eyvah eyvah, boss geldi yemin ederim. Oğlum Grindor'a bak.
Give me the insect!
Böceği bana ver dedi. Ne böceği lan? Gel buraya. Senden mi korkacağım Grindor, gel bakalım. Bu arada bu Blackout değilmiş, Grindor'muş arkadaşlar. Ben bunu Blackout zannediyordum. İkisi hala aynı mı değil mi onu bile bilmiyorum yani. O derece. Dur lan yavaş. Nerede hani? Nerede lan? Ha, içeriye düştü. Çok güzel. Şuradayken ağzını burnunu kıralım. Daha hasar almıyor mu? Ha şey, okey. Boss olduğu için arkadaşlar. <laughs> Hemen ölmeyecek tabii ki. Ama vurabilseydik iyiydi yani. Tam bitti benim şeyim. Overdrive'ım. Yine kaçacak. Oğlum bunun arabası şeye benziyor lan. Transformers Prime'deki o yeşil robotun ismi neydi ya? Vallahi unuttum ha. Dilimin ucunda ismi ama unuttum. Öl lan. Ha. Şu boss'a doğru sıkalım bayağı bir. İyi ya, çok zorlayıcı bir boss olmayacak gibi. Hatta bomboş bir boss olmuş. Bir tık. Tamam. Special ability'miz hazırmış. Önemli değil. Sıkmaya devam. Tamam, yine kaçıyor. Sıkıntı yok. Biz de takip ederiz. Hayvan oğlu hayvana bak ya. Yine kaçıyor. Tamam. Kaç abi kaç. Eninde sonunda öleceksin. Oradan oraya gitmek için yani gerçekten uçağa mı şeye mi dönüştün helikoptere? Hay Allah kahretsin, ölüyorum. Şu lanet pisliği öldürebilsem yemin ederim var ya, Grindor'dan daha zor ha şu sarılı. Allah belanı versin. Canımın içine sıçtı ya. Heh. Ağzını burnunu kırdığımın Grindor'u seni.
Allah'ım ne olur bug'a girmiş olmasın. Git hadi git git. Dokunmaya gelmiyor adama ya. Hemen bug'a giriyor. Hop. Gel bakalım. Ağzını kırdımın Grindor'u seni. Öleceğim. Şunu halletmem lazım, tamam. Okey okey okey. Öleceğim lan. Biraz canımı toparlayayım. Tamam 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 tamam. Gel şimdi. Ağzını kırdığımın şerefsizi. Geber bakalım. Oh. Ağzını. Heh, tamam kırdım.
You've made it. The boy is safe.
Yeah, for how long?
Vallahi defeat dedik yani.
Megatron's back. He says I know something that he needs to know, except I don't even know what it is.
Ve böylelikle bu bölümü de halletmiş olduk arkadaşlar. Bu bölümde ben 3 bölümü birden yaparım diyordum da öyle bir şey yapsam herhalde 35-40 dakika sürecek. O yüzden bu bölüm bu kadarlık olsun. Hem bir boss fight görmüş olduk. Güzel oldu. Evet. Güzeldi ya bu bölüm. Hani biraz daha farklıydı en azından. Bir boss vardı.
The boy is safe, but his subconscious holds secrets that Megatron desires. Then Megatron will return.
Megatron'un istediği şeyler var o çocukta dedi.
Good.
Çocuk güvende ama dedi.
Then we will destroy him again.
O zaman yine yok edelim.
I noticed something. In battle, we keep missing things, like secondary goals.
B is correct. We are not being thorough. This must change.
Megatron's return will endanger our allies. We must provide Nest with more advanced weaponry as soon as possible.
Evet, Megatron'un geri dönüşü Nest'i tehlikeye atar dedi. Bizim daha güçlü silahlara ihtiyacımız var falan filan dedi. Şunu fullleyelim o zaman. Aa, fullleyemedik. Okey, neyse. 5000 kaldı zaten. Bir dahakine fullleriz. Evet, bu kadardı arkadaşlar bu bölüm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki Transformers Revenge of the Fallen videosuna dek kendinize çok dikkat etmeyi unutmayın. Umarım sınavlarınız iyi geçer. Kalanları da. Hoşça kalın. Bay bay.